Şimdi Nebahat ablam hamur yoğuracak. Şöyle ablam şu tahtanın üstüne koyayım. İstersen şöyle ablam. Ablam böyle yere koydu. Şimdi ablam hamuru yoğuracak. Ben şu şeyin ağzını açayım. Şu 5 kilo ablam aldı. O gün size dediydim ya, Bismillahirrahmanirrahim. Dedim ablalarım, şey yapacağım. Sayın seyirciler, bacı kardeşlerim, takipçilerim. Abla bugün sizin için hamur yoğurdum. Size göstermek için 5 kilo şirin unu aldım. Ablam şimdi bunu hep dökecek. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yaz günü ya, çok alırsan şey olur. Şimdi ablam bunu pişirecek. Hamuru yoğuruyorum size göstermek için. Bir ay olmuş. Ha bugün ha yarın. Bugün cumartesi günü ablam 5 kilo aldıydım. Markası şu markası şirin unu kurban. Şu torbayı da ablam çöpe atar. Şimdi ablam biraz şunu patlağa koyayım. Şurada şey kap alayım. Hazar! Hazar! Haberiniz olsun da sessiz olun. Ebem hamur yoğuruyor, kamera açtım. Biraz da şöyle ablam şeye dökün. 5 kilo çok olur. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Böyle kap şeyine olmadı.
Yoğurt helkelerim de var da ben bunu 5 kilo zabit duruyor böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bıçağımı da ortada ablam kaldırsın. Canım benim. Şimdi ablam şu tuzun, kafanızı yorutmayın canlarım benim. 2 avuç ablam tuz kattı. Şu da az bir şey ablam. Şöyle bir avuç da şeker. Ben yerde oturmadığım için ablam ayakta yapıyor. Şu da ablam maya kattım. Ablam şu markayı kullanıyor. Sayın sevgili takipçilerim, kanalıma, evime hoş geldiniz. Az bir şey de ablam göz kararıyla yağ döküyorum. Hani şey güzel, yumuşak olsun. Süt o gün şey etmeseydim, biraz bıraksaydım iyi olurdu. Ben zaten çok süt katmam da bazı böyle süt katarsan güzel oluyor. Şunu da al ablam şey döküyor, su döküyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz bu canlarım benim. Bacı kardeşlerim. Size söz verdim. Ha şey mayalı yapacağım, hamur yoğuracağım dedim. Takipçilerim beni izlesin. 24, 34 dakika <laughs> ablam kaldı. 34 dakika kaldı. Şimdi de şöyle ablam şu tezgahın üstüne koy. Sonra kaldırayım. Bismillah. Şimdi şu an ablam hamuru yoğuruyor. Biz böyle yoğuruyoruz bacı kardeşlerimiz. Heh, biraz yoğurayım da kısa kesim. Kafanızı şişirmeyin. Kurban ablan oturmadığı için ayağım ağrıyor. Ben böyle ayakta ablan yapıyor. Hamuru, şekeri kattım. Yağ da biraz kattım. Ablanın gözünüzün önünde. Tuz da kattım. Maya da ılık su.
Nebahat ablam böyle işleri severim ama kurban olayım çoluk çocuğumun rızkını biraz dolaba koyayım. Biraz da çocuklar burada ya. Hiram yesin. Bugünkü ablan onlara yağlarım yesinler. Anası yağlasın. Bugünkü çocukların rızkı bu. Canlarım benim, takipçilerim, kurban olayım. İnşallah yolunuz düşer. Nebahat ablan size bir köy sofrasını yapar. Sizin gibi yapamam da. Ettim, becerdiğim kadar yaparım. Kurban can ete. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya. Islak mendil salonda. He? Çocukları götürmüyor mu? Şunu bir ser böyle tutursaydın hamuru görselerdi. Neyse, kendim yaparım. Şimdi yoğuruyorum ya, sonra ben gösteririm. Şimdi bir kamera giderse gider şimdi.
Yapacağım ama
Nebahat ablamız şu hamuru. Kafanızı şişirmeyin. Az bir şey daha şey yapın. Abla kapatsın. Canlarım benim. Bacı kardeşlerim. Bunu da yapayım. Arada çıksın. Çarşaflarımı yıkayacağım. Şey, biraz iş göreceğim. Çocuklar evine gitsin gayrı. Nebahat ablam biraz iş görecek. Temizlik olacak. Şu buzdolapçıya da dedim. Dedi abla geleceğim, geleceğim. İnşallah o da erken gelirse, o da gelmese artık bayramdan sonra mecbur yapılacak. Mutfağım o zaman aydınlık olur. Şimdi karanlık oluyor.
Kışın karanlık oluyor da yine de ablam diyorum şey çok gelir. Ceyran parası. Ablam karanlıkta iş görüyorum. Bizim adam kızıyor diyor niye şeyi yakmıyor. Lambayı yakmıyor. Ben diyorum para çok gelir. Para çok gelse de gelmese de mecbur işte. Kendi evimiz olsa böyle olmaz. Kiracıların yeri yurdu belli değil. İnşallah Nebahat ablana Allah bir ev verir de kurtuluruz. Hayırlısı olsun. Şu evimiz var, kiramızı veririz. Otururuz bin şükür. Halimden memnunum. Buna da şükür. Benim elim ayağım tutuyor. Çoluk çocuğum sağlık yerinde. İyi kötü ekmeğimiz de o eve gidiyor. Bin şükür. Daha Allah olmayanlara versin. Ben bunu isterim kurban canıydı. Nebahat ablam böyle hamurumu çok güzel yoğuruyorum. Şimdi ayaktayım, siz görmüyorsunuz. Size bir de göstereceğim. Kendime şu kamera şeyi diyorlar, bilmiyorum da nerede satılıyor internet. Değil mi? O zaman her şey görünüyor. Artık yoğurdu ablam. Üstünü de kapatırım. Şu an ablamın hamuru bitti. Ablam hamurumu yoğurdum. Canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Allah bu yeni son haftamız olsun inşallah. Güzel gelsin son haftamız. Allah kimseyi elata düşürmesin. Bayramlar bize iyi bayramlar kısmet olsun. İyi haftalar bize kısmet olsun. Canlarım benim, kardeşlerim. Sizin de Allah çoluğunuza, çocuğunuza, ananıza, bacınıza, dışarıdaki kardeşleriniz varsa Allah onlara da ömür boyu versin. Sağlık versin, ayağını taşa değdirmesin. Gelinlerinize, torunlarınıza, çoluğunuza, çocuğunuza Rabbim Cenab-ı Allah kimseyi düşürmesin, kurban olayım. Haftamız iyi geçsin. Bayramımız iyi geçsin. Kazasız, belasız. Ulaşımda olsaydı ablalarım, bacım, kardeşlerim iyi olurdu. Şimdi ablam bu hamuru yoğurdu. Üstünü de ablam kapatacak. Canlarım benim. Ben sizin için bugün bu hamuru yoğurdum. Dedim yarın temizlik araya girer, bayram araya girer, yapamam. Şu an ablam şimdi bu hamurumu yoğurdum. Bu benim hamurum leğenim de 30 senelik var canlarım benim.
Şimdi ablam yoğurdu. Size şöyle göstereyim. Görünüyor mu ki size? Şöyle ablam böyle hamuru yoğurdu. Böyle hamurumu yoğurdum. Böyle ablam yoğurdu. Şimdi ablam kapağını kapatıyor. Canlarım benim. Üstünü de kapatacağım. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Ablanızı izleyin. Ablanıza abone olun. 34'te kaldık. <laughs> Canlarım benim. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Ablam bugün meşgul, elim böyle <laughs> yıkadım elimi. Hamurumu da yoğurdum. Şimdi sırfayla ablam şey saracak. O artık kaçta olursa bir de pişireceğim zaman zamanım olursa inşallah size onu da çekerim, gösteririm. Canlarım benim. İyi günler olsun. İyi haftalarımız olsun. Haftalarımız iyi geçsin. Bacı kardeşlerim, Allah işinizi gücünüzü rahat getirsin. Canlarım benim. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarımız olsun. Canlarım benim.